Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hartberg ve Swarovski Tirol karşılaşmasının genel havasına bakıldığında, Hartberg'in kendi sahasında daha etkili bir futbol oynadığı görülmekte. Özellikle son dönemlerde agresif hücumlarla rakip kaleyi zorlayan ev sahibi ekibin bu maçta da benzer bir strateji izleyeceği düşünülüyor. Diğer yandan, Swarovski Tirol'un dış sahalardaki performansı kritik, çünkü defansif futbolu ve kontratak stratejileri onları tehlikeli kılıyor. Hartberg karşılaşmayı etkili hücumlarıyla domine etme potansiyeline sahipken, Swarovski Tirol'un ise hızlı hücumlarıyla gol atma ihtimali mevcut. Ancak her iki ekibin de gol bulduğu karşılaşmalar, genellikle karşılıklı gol atan karşılaşmalar olduğu için bu maçta karşılıklı gol atılabilecek bir maç olabilir. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.